ATASBEY ürün tanıtım videomuza hoş geldiniz. Sizlere dokuz yüz yirmi model projeksiyonlu fenerimizin aynı zamanda güneş enerjili ürünümüzün tanıtımını yapacağım. Ürünün kutusunun sol tarafında genel özellikleri İngilizce bir şekilde yazılmaktadır. Sağ tarafında ise kutu içeriği mevcuttur ve kullanım alanları bir şekilde yazılmış. Ürünü kutusundan çıkartıyorum. Cihazımızı şu şekilde bıraktım. Kutu içerisinde bir adet kullanma kılavuzu ve genel özelliklerin bulunduğu broşür mevcut. Şu şekilde güneş enerjisinin altındaki ayakları biraz sonra göstereceğim sizlere. Ürün içeriği detaylı bir şekilde yazılmıştır. Şurada da genel özellikleri, teknik özellikleri İngilizce bir şekilde beyan edilmek, beyan edilmiştir. Şöyle bir adet Type-C şarj kablosu geliyor ürünle birlikte. Ürünümüzün ön tarafı bu şu şekilde görünmekte. Yan tarafında bir adet el feneri mevcut. Yan tarafında ise radyoyu nasıl kullanacağımızı detaylı bir şekilde anlatacağım şimdi. Şurada neler varmış? Bir adet telefonlarımızı şarj etmek için e, U S B girişi. Şuradan da cihazımızı elektrik ile şarj edebiliriz. Şurada da seyyar ampulleri takabileceğimiz üç adet giriş mevcut. Karıştırma olmasın, şuradan müzik dinlemek için U S B bellek takacağız. Şuradan ise şarj kablosu takıp telefonlarımızı şarj edebileceğiz. İlk önce ürünü bir çalıştırmak istiyorum. Şu şekilde yan tarafındaki feneri çalıştırdık. İşte ön tarafındaki ışığın güçlü modu. Sarı ışığa geçtik. Sarı ışık ve beyaz ışık yüksek mod. Sarı ışık ve beyaz ışık düşük mod ve R G B'yle de geçiş yaptık. Kapatıyorum. Şimdi hoparlör moduna, SesSistemi moduna geçelim. Şuradan aktif ettim.
Power on. Bluetooth mode.
Şu anda cihazımız Bluetooth modda. Telefonunuzdan dokuz yüz yirmi ile şurada yazan dokuz yüz yirmi kod ile eşleştirdiğiniz zaman Bluetooth'u kullanabilirsiniz. M P üç moddayken U S B'de takarak da cihazımızı kullanabiliriz. Tıkladım mod kısmına.
F M mode.
F M moda geçiş yaptık. Sesi kısıyorum. Demin de gördüğünüz gibi sesi kısmak için vol eksi, sesi arttırmak için ise vol artıyı kullanacağım. Kanal değiştiriyorum. İlk önce tarama yapmamız lazım.
Şu anda tarama yapıyor. Şuradaki tuşa basarak tarama yaptırdım. Tarama bitene kadar beklememiz gerekiyor. Tarama bittikten sonra kanalları tek tek geri geri şuradan basarak şuradan basarak kanalları değiştirebiliriz. Şurası da ürünümüzün hoparlör kısmıdır. Kapatıyorum müzik sistemini. Şimdi güneş enerji kısmına bakalım. Güneş enerji kısmını kullanmak için şuradan kendimize doğru çekiyoruz. Şöyle bir kablosu mevcut. Şu kablo da şuradaki girişe takılı. Cihazımız, güneş enerji panelimiz de şu şekildedir. Şurada da arka tarafı da görünebiliyor. Şunlar açılıyor mu? Hayır. Şuradan da kablosunu uzatabiliyoruz. Şuradan da uzunca bir kablosu mevcut. Şunu tekrardan yerine katlıyorum. Şuradan tekrardan şu şekilde şurada görünen boşluktaki giriş kısmına takıyorum. Kutusuna yerleştireceğim tekrardan. Şu şekilde ittirerek yerleştirebiliriz. Yerleştirelim. Ürünümüzün genel olarak özellikleri bunlardır. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.